Anne! Anne! Ya matematik dersinde bir probleme takıldığında gelip bir yardımcı olur musun bana?
Tabii oğlum, dizi bitsin hemen gelirim, birlikte çözeriz bütün problemleri.
Anne! Yalnız gerçekten bütün problemi tak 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 diye çözüyormuşsun. Ne korkunç olur ya. Alacakaranlık kuşağı gibi.
Arda, ben normalinde iki tane üniversite bitiriyordum. Baban okutmadı.
Ha bu arada anneciğim benim şu kırmızı çizgili çorabımın teki nerede?
Bilmiyorum, öteki tekinin yanındadır herhalde.
Ben çıkıyorum anneciğim.
Aa, Melodi? Nereye akşam akşam?
Evet nereye bacım?
Sen bacın kadar taş düşsün inşallah kafana. Gerizekalı. Ben Necla'lara ders çalışmaya gidiyorum anneciğim.
Cumartesi akşamı. Evde oturup ders çalışacaksınız.
Evet, ay anne sen bilmiyorsun. Bizim matematikçi yine coştu. Acayip kazık bir ödev verdi. Yani şimdi başlasak pazartesini anca yetiştiririz diye düşünüyoruz biz.
Bu Neclalar gece kulübü ne tarafta kalıyor bacım? Etiler'de mi Taksim'de mi?
Sen karışmasana, her şeye burnunu sokup duruyorsun.
Çocuklar susun, diziyi kaçırıyorum sizin yüzünüzden.
Tamam anneciğim, o zaman sen dizini izle, ben de bir an önce gideyim de ders çalışmaya başlayayım değil mi? Zekiyim ya ondan yani.
İyi geç kalma, ben uyumam, seni beklerim.
Anneciğim sen beni hiçbir yere bekleme. Ya biz sabahlarız büyük bir ihtimalle, ben orada kalırım.
İyi tamam, ev telefonundan ararsın o zaman Necla'lara varınca.
Anneciğim şimdi şöyle bir durum var. Necla'ların ev telefonu kesik, tamam mı? Fatura yatırmayı unutmuşlar.
İyi tamam, o zaman Necla'lara varınca cep telefonundan arayıp Necla'nın annesini bana verirsin.
Anneciğim şimdi şöyle bir durum var yine. Necla'nın annesiyle babası bu akşam düğüne gideceklermiş. Ben oraya gidene kadar onlar çoktan gitmiş olurlar. Sonra da çok geç dönerler herhalde eve.
Gerçekten ne kadar doğal ve natürel bir giysi ve makyaj seçimin olmuş ders çalışmak için Melodi.
Olmadı galiba.
E babam bunu hayatta yutmaz.
Hadi ya. Ya ben de o kadar prova yapmıştım yukarıda.
Bu arada benim şu kırmızı çizgili çorabım teki nerede bacım?
Ya ben ne bileyim acaba senin çorbanın bekçisi gibi mi duruyorum oradan?
Ha ne bileyim belki yine tıkmışsındır bir taraflarına silikon amaçlı.
<laughs> Ne silikonu canım yani, saçmalama. Ya.
<laughs> Acaba diğer tekine ne tıktın bilmek bile istemiyorum.
Ay yazık bana ya. Demek ki kaderimde bu genç yaşımda kardeş katili olmak da varmış. Gerizekalı buraya gel.
Ben mi doğurdum acaba bunları?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey.
Anahtarı al.
Benden işte.
Ayaklarını çıkar.
Enişte terliklerini giy, ayakların üşümesin. Hadi. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi enişte? 10 numara bir hareket yapmışsın. Fıstık gibi kızı kaptın ya. Şuraya bak. Hem çalışkan hem hamarat. Ablama bak ya. Ablam benim. Maşallah. Allah mutluluğunuzu bozmasın.
Ne oldu? Erken geldiniz, hani düğün vardı.
Sahneden beklenen saatten yarım saat erken inmek zorunda kaldık. Halbuki yarım saat sonra gelecektik. Ama yarım saat önce gelmek zorunda kaldık.
Erman yine kovuldunuz mu?
Bir bakalım kimin yüzünden abiye.
Ya enişte Allah aşkına ya. Sahneden indiğimizden beri sağlı solu geçiriyorsun ya. Zaten ben moralman yıkık durumdayım ya.
Yarcan. Yarcan.
Abla çok canım acıyor ya. Çok canım acıyor.
Üzülme kardeşim, bugünlerde geçecek.
Abla ayağıma basıyorsun, ondan canım acıyor.
Affedersin.
Tamam enişte. Ben sizin yuvanızın huzurunu, sıcaklığını bozmayayım. Ben aşağıdayım abla. Ben Bölüşler Bodrum'unda. Ha şu an ama gerek yok. Zaten evin tapusunun yarısı benim. Görüşürüz abla.
Hoşça kal Yarcan.
Ya git Allah'ını seven git. Zaten moralim bozuk ya. Yeter ya. Bak sıkıyorum kendimi ya. Bu çocuk kime çekmiş? Nasıl çıkmış? Nereden gelmiş? Abi Allah'ını sen bu nasıl bir tiptir ya? Gelinin kafayı yakıyordu ya. Öldürüyorlardı bizi düğün salonunda. Moralman bozuğu, moralman bozuğu. E ne yapayım? Deniştir kendini ya. Deniştir ya.
Yalnız onun da moralman olarak çok düşük olduğu bir dönemler. Bugün Ezgican gene yüzük atmış.
Atar tabii o kız. Helal olsun. Sok çıkar, sok çıkar o yüzük yalama oldu. Yeter ya.
Erman, konuşurken yalnız argolara giriyorsun. Ben bu durumdan hiç hoşlanmıyorum. Bir şey diyeceksem de gerçekten demeyesim var. Lütfen.
Neyle intikal edeyim kızım ben sana lafları?
Lütfen argoya kayma ya. Argoya kayıyor senin lafların.
Neyle intikal edeyim ben sana lafları ya? Moralim bozuk diyorum ya. Çok ya.
Erman lütfen, şu an konu sen değilsin. Yarcan'dan bahsediyoruz.
Kız gelini yaktı diyorum ya.
Gelini yaktı. Niye yaktı? Çünkü bugün çocuğun morali bozuk. Ezgican yüzük atmış. Neden yüzük atmış? İnsan ol da bir sor neden yüzük atmış? Eve kız atmış da ondan.
Yok başka bir kız atıyor.
Evet.
Lan! Lan! Ben evimde kimseyi cunup gezdirmem lan! Kimseyi cunup gezdirmem! Bu yaş kavağı gerdirir dalağını çırparım bak. O beni daha tanımamış. Bu nasıl çıkıyor bu? Ben bunu alırım. Neyse burada bir olay çıkmasın diye şimdi oturuyorum. Zaten yorgunum. Allah Allah.
Erman, bugün bak ikinci kere yarcan olayında da gerçekten kötü oldum. İkincidir libidom düştü ha. Yeter artık ha, sizin ikinizin aranızda kaldım, bıktım ya.
Bana da yeter abiye. Ben de insanım ya. Yeter.
Sesini yükseltiyorum benimle konuşurken. Lan ne demek? Ne demek lan? Lan diye konuşamazsın benimle.
Aileden bir kişiye lan deme hakkım var.
Saygılı ol, sevgili ol.
Ben aileden bir kişiye lan deme hakkım var. Onu ben o çocuğa kullanıyorum.
Ben ne yapayım ya, bütün gün evde canım çıkıyor. Ben niye sana lan demiyorum? Ben niye saygılıyım?
Benim evimde cunup
Ben niye sevgiliyim? Niye lan diye sen oluyorsun? Niye sesini yükselten sen oluyorsun? Niye sesini yükselten sen oluyorsun?
lan diyor mu? Lan böyle ağzıma...
Erkeksin diye mi bunu yapabiliyorsun? Saygılı ol.
Kapı çalıyor, git bak.
Allah aşkına sen bak şu an sinir harbi içindeyim. Niye ben bakıyorum kapıya?
Ya dört adım ya, dört adım ya. Ya bu nedir ya? 1, 2, 3, 4 adım ya.
İyi akşamlar.
Arkadaş gene mi pizza ya?
Erman, bütün gün temizlik yaptım. Yemek yapmaya vakit kaldı ya.
Abi Yarcan bugün iş yerinde kavga çıkardı. Ondan sonra bu işler bana kaldı ya.
Çok konuşma lan, rolünü büyütme. Hadi. Pizzacının rolü iki kelimedir. Al hadi yürü.
Bu ne, 50 kuruş mu?
Ya yürü dedim oğlum, yürü.
E tamam gidiyoruz ya.
Ya.
Allah Allah Allah.
Nereye git lan?
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk bir tane. İçeriden nefis kokular geliyor. Ne pişirdin bakayım bana bugün? Gel bir tanem.
Ben de yana hırız gibi zannettim. Pizzayı seveceğine iğneyle ipliği sev biraz ne olur ya.
Hoş geldin Erman. Gel biz de yemek yiyorduk.
Ellerine sağlık abla. Pizza 10 numara olmuş değil mi?
Sağ ol canım, afiyet olsun.
Kesene bereket diyeceksin lan.
Erman. Erman ne yapıyorsun? Çekirdek aile.
Celemet!
Erman lütfen. Yemekteyiz, rızkımız gidiyor. Lütfen. Nasıl? Ton balıklı pizza çok güzel değil mi? Erman, bak bunu daha önce söylememiştik. İlk söyleyişimiz.
Abiye Hanım, gerçekten bize denişik bir yemek tattırdığınız için size sonsuz teşekkür ediyorum.
Ay beyimden bu tarz iltifatlar duymak beni ne kadar mutlu etti. Rica ederim, ben teşekkür ederim. Bu evin hanımı olarak bu benim kasti görevim. Çocuklarıma en güzel yiyecekleri, beyime en iyi yiyecekleri, kardeşime en faydalı yiyecekleri yapmak bu evin hanımı olarak benim kasti görevim. Rica ederim.
Anneciğim ben bir dilim daha alabilir miyim?
Oğlum yalnız o babayın dilimiydi. Tabii ki alabilirsin.
Erman, balık çocukların beyinsel gelişimi açısından çok gerekli.
Belli belli. Çocuklar bayağı geliştiler. Sayende hamur işi yemekten ikisi de moron oldu. Baksana Allah'ını seveyim, bizden mi bunlar ya? Bizden mi bunlar ya? Lütfen ya, yedirme ya.
Neyse bu tatlı akşam yemeğimizi daha fazla germeyelim. Ben de bugün yeni komşularımızla tanıştım.
Bak.
Abla nasıl iyi insanlar değil mi? Var mı onların böyle bir genç kızı, güzel, ha?
Yakışıklı çocukları falan var mı?
O ne hareketler öyle kendi kendine. Kimden görüyor bunu? Kapatırım bak kapını. Manyak! Bana yaptın mı lan sen?
Ne?
Konuşsana! Cevap verme! Eniştene cevap verme. Söyle ona. Bak eniştesine cevap vermesin. Kendi kendine hareket yapmasın. Bana hareket yapıyor. Masada bana hareket yapma. O beş kişi gibi oğlum. Onları alıp getiriyorum masaya. Kaldır götür. Sinirlendiriyorsunuz adamı ya.
Erman çok güzel. Sinirlerimizi laşka haline getirdin. Burnumuzdan da bu yediğimiz pizzaları da getirdin. Çok teşekkürler, çok güzel. Ona taktın, tişörtüne taktın, çocuklara bağırdın. Şiddet yanlısı bir yanın var.
Adam gibi yemek yapacaksın. Çorba koyacaksın önüme. Yeter, yeter, yeter.
Neyse. Yarın bizi kahvaltıya davet ettiler. Hep beraber orada konuşup kaynaşacağız.
Ne? Ne kahvaltısı kız? Ya bana sormadan plan yapma abiye, ben gidemem, hafta sonum var bir tek ya. Kurban olayım, ben misafirliğe falan gitmem.
Bence de gitmeyelim. Zaten yarın maç var enişte ya.
Enişte deme lan bana. Yarın maç var, doğru söylüyorsun.
Ya Erman artık yeter ha. Ben vallahi şu evin içine dıkılmaktan bıktım usandım. Ben de biraz sosyalleşmek istiyorum ya.
Ne biçim konuşuyorsun çocukların yanında sosyalist mosyalist diye ya? Ya düzgün konuş ya. Çocuk bunlar ya. Çocuk bunlar ya. Her evi dinliyorlar. Bizim evi de dinleyebilirler. Ben devlet memuruyum. Ben sosyalist mosyalist anlamam. Benim bir görüşüm var. Lütfen ya.
Erman.
Ne?
Sence niçin bizim hiç ailecek görüştüğümüz bir arkadaşımız yok? Ruh hastası.
Acaba neden? Bu yüzden olabilir mi hanımefendi?
Ne yüzden olabilir?
Bu yüzden.
Sen bize utanıyor musun ya?
Bak ya, görüyorsun değil mi? Ne alakası var ya?
Erman böyle yapıyorsun bu yüzden diye. Bitti, bitti. Ben çok iyi anladım. Sen bizimle dışarıda görünmekten utanıyorsun.
Ben.
Evet Erman. Neyse ya şu parçam kaldı, bunu da yemem. Yemem, buraya koyarım. Fedakarlığım da bu olsun, tamam. Çok özür dilerim, benim iştahım kaçtı. İzninizle odama kaçılıyorum. Sana da çok bozuldum Erman.
Yok ya, yok ya. Gördün değil mi oğlum? Ablan diye ağzımı açmıyorum burada. Bak köpeğin önüne bir şey koyar gibi bırakıp gidiyor. Onun biliyorum ben bir şey olduğunu.
Sen ne konuşuyorsun benim arkamdan ya?
Erkeğe bağırılmaz evde, bağırma. Beni delirtme. Kalk bir su ver lan. Kalk bir su getir lan.
Fark ettin mi abim? Postacı gibi kapıyı iki kez tıklattım. Ayrıyeten şu üzerimdeki üniformalarımla dikkatini çekmek isterim.
Bu espri çok baydı artık Erman.
Niye lan? Bu bir espri değil ki, fantezi.
Ben artık fantezi kaldıracak halde değilim Erman. Çünkü sana çok bozuğum.
Yavrum sen bozuluyorsun, sonra olan benim erkekliğim oluyor ya.
Erman sen gerçekten benden utanıyor musun?
Ya insan karısından utanır mı? Sen eşek misin ya?
Doğru konuş, terbiyesiz. Ne var ki bunda, gayet normal. Ben bazen hatta sıklıkla senden utanıyorum.
Ne biçim konuşuyorsun sen kocanla ya? O nasıl söz utanıyorum utanıyorum diyor. Manyak mısın sen lan?
Erman ne biçim konuşuyorsun sen ya? Aldın başına gidiyorsun ha lanman.
Karşılık verme lan!
Erman, ben bir kadınım, sen de bir erkeksin.
İyi oldu hatırlattın. Erkekliğimizi hatırlatmış oldun sayende.
Tamam Erman, uzatma artık. Biz yarın ailecek misafirliğe gidiyoruz, itiraz istemiyorum.
Ya kızım bak benim bir hafta sonum var. Beni delirtmeyin. Ayırın lan beni.
O zaman avcunu yalarsın.
Olur yalarız. 6 aydır avcımızı yalamaktan yalama oldu zaten. Tamam gideriz gideriz. Tavır yapma bana bak. Bak bana gece gece tavır yapma.
Yalnız sonradan yan çizip kıvırtmak yok ha. Bak gerçekten bir bozulurum, değil seni yatağa odaya bile almam.
Orada dur. Orada dur. Orada dur. Ben bu evin erkeğiyim. Benim ağzımdan çıkan söz sözdür.
Yalnız yarım saat oturup kalkmak da yok. Akşama kadar kalacağız.
Olur. Yatıya kadar onlarla otururuz. Ondan sonra uyuruz. Sabah da kalkar işimize gideriz. Tamam. Merak etme.
Allah rahatlık versin Erman.
Sana da. Akşama kadar otururuz. Kafan rahat olsun. Mühim değil yani. Benim bu durumum çok mühim değil. Bana bak. İstiyorsan kapıyı iki kez daha tıklatayım.
Tıklat istersen.
İsterim. Lan! Getir! Lan! Gel! Terbiyesiz! Terbiyesiz! Kusura kalma abiye.
Gel.
Postacı geldi hanım.
Gel gel buyur.
Ya
Erman çoraplarını çıkar.
olur. İki hamle. Lambayı kapat.
Hadi kalk Erman.
Hayırdır abiye, deprem mi oldu?
Yok Allah korusun.
Evi su mu bastı?
Yok.
Hırkız mı girdi?
Erman ne hırkızı?
Benim bu yapmama ne dedim var ya? Allah'ını seversen ha. Benim bu yapmama ne dedim var ya? Kızım bugün pazar pazar. Ben hafta içi köpekler gibi çalışmış adamım ya. Bırak da bugün öğlene kadar yerli yerli yarıya yerli uyuyayım ya. Yeter ya. Dokanma. Dokanma arkadaş. Lütfen ya.
Erman. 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 Ya Erman kalk dedim sana ya, insanlar bizi bekliyorlar.
Saat kaç abiye?
8:30.
Ya kızım sen ne saçma sapan bir kadınsın ya. Sen manyak mısın ya? Sabahın 8.30'unda misafirliğe gidilir mi ya? Allah'ını seversen yat. Lütfen uykumu açma benim. Rica ediyorum açma. İkindiye kadar yatalım. Akşam kalkarız, çaylarını içeriz. Hava karardı mı da eve geliriz hadi. Hadi.
Olmaz ya Erman, olmaz. İnsanlar bizi sabah kahvaltısına bekliyorlar ya, lütfen. Lütfen kalk, anca hazırlanırız ya.
Ya nereye hazırlanıyorsun kızım sen ya? Olimpiyatlara mı hazırlanıyoruz biz ya? Alt tarafı kıçımıza bir pantol geçireceğiz o kadar. Ne? Ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu tepki ne? Bak pazar günleri benimle konuşmalarına dikkat et. Allah'ını seversen dikkat et. Bak ben sinir hastasıyım ona göre. Bir pazarım var. Lütfen. Lütfen.
Erman, bismillah hemen başladık. Hemen maşallah seviyeyi aşağılara çektin. Argo diz boyu, ne kadar hoşlanmadığım şey varsa hepsini sıraladın. Bu da güne başlayışımız yani. Terbiyesiz. Saygısız.
Bak ya kendini ne yapıyor arkadaş?
Ya konuşma.
Allah belanı vermesin senin. Allah belanı vermesin senin ya. Arkadaş gitmiyorum lan. Ölene kadar da gitmeyeceğim. Gel götür hadi. Oy ayaklarım ne oldu lan?
Arda kuzu. Melodi kuzu. Hadi kalkın hazırlanın, misafirliğe geç kalmayalım. Melodi kuzu. Arda kuzu kime diyorum ben?
Kalktılar mı? Ya sen bu çocuklara niye soy ismiyle hitap ediyorsun? Sosyete miyiz biz arkadaş ya?
Ya Erman ne alakası var bunun sosyetelikle? Böylesi daha çağdaş oluyor sadece.
Çağdaş mı?
Evet, senden hiç alakası olmayan bir durum yani.
Bak ya, sabah sabah bak ya.
Erman, ben sorumlu bir ebeveyn olarak yavrularımın en çağdaş bir ortamda yetiştirilmesi, ruhsal gelişimlerinin en mükemmel bir şekilde oluşabilmesi için elimden gelen her şeyi yapmak zorundayım. Ayrıca onları dünyaya getirmekle iş bitmiyor Erman Bey. Yavrularımızın dünya insanı olabilmesi için onların psikolojik çalkantılarına karşı çok hassas davranmak zorundayız. Huzurla, huzurla. Arda kuzu, Melodi kuzu, haydi ya!
Anne ya. Ya sabah sabah ama gürültü yaptınız yani. Allah'ım yarabbim ya.
Ağzını gere gere konuşma. Sabah sabah bir bak bak bak. Ağzını gere gere konuşma, öldürürüm seni.
Ne oluyor ya sabah sabah?
Susam sokağı mı lan burası? Okuz. Ne öyle kafanı çıkarıyorsun?
Baba ben ne dedim şimdi ya?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen ananla? He? Sus! Cevap verme.
Ne dedim baba ya?
Puf ne lan? Puf ne? Oğlum bak vallahi sabah sabah kızdırmayın beni. Kıyamıyorum bak size ha. Kıysam bununla döveceğim.
Gerçekten itici oluyorsunuz ha. Ben doğurdum, insanın doğurduğuna ya itici gelir mi? Öyle ey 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 konuşuyorsunuz, olmaz kızım. Arda kuzu, baban haklı. Babana cevap verme. Bu hiç çağdaş bir davranış değil. Erman, sen de lütfen çocuklara karşı daha saygılı, daha ölçülü davran. Demin ben ne dedim? Dünya insanı. Dünya krosu değil, dünya insanı.
Yok kız vallahi kıyamadım. Kıysam döveceğim.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.